Sevgili spor severler, Koç Topluluğu Spor Şenliği yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. 32 yıldır devam eden spor şenliğimize yelken branşı 2015 yılında eklendi. O günden bugüne de gelişerek büyüyor. Bugün eski milli yelkenci, aynı zamanda Arçelik takım kaptanı Deniz Fıçı ile birlikteyiz. Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk Tamer abi. Çok güzel bir sohbet olur bu.
2015 yılından beri beraberiz. Herhalde tüm organizasyonlara sen de katıldın ekibinle birlikte diye düşünüyorum.
Evet, açıkçası yelken benim zaten hayatımda çocukluğumdan beri içinde olduğum bir spor. Aktif olarak ben spor hayatıma işte 5 yaşında yüzmeyle başladım. Ardından hayatıma yelken girdi ve şu anda 36. yılım yelkende. Bir fiil olarak 36 yıldır yelken benim hayatımın içinde. Bu zaman zarfında 62 kere milli takımda ülkemi temsil etme şansım oldu. Farklı kategorilerde, farklı sınıflarda Türkiye şampiyonluğu, Balkan üçüncülüğü, Avrupa Gençler yedinciliği gibi yurt dışı derecelerim oldu ve hayatımın her noktasında yelken bir fiil devam etti. Şu anda da kurumsal hayatımızın içinde de Arçelik Yelken takımında hem takımın aktif bir üyesi olarak hem de takımın başındaki organizasyon yapan takım kaptanı olarak yer alıyorum.
36 yıl yelken tecrübesi tabii ki çok <laughs> büyük bir tecrübe. Sanırım sizin ekipte de yeni başlayan arkadaşlarımız da var. Spor şenliğinde hedefimiz şirketleri ve çalışan arkadaşlarımızı sahada bir araya getirmek. Yelken de bu anlamda çok güzel bir ortam sağlıyor. Tabii hem takım kaptanısın hem de yarışçısın. Dolayısıyla sen bütün sahada, teknenin üzerinde tüm noktalarda yer aldın. Biraz bize oradaki ruhtan bahseder misin? Hem yarışçılık ruhu hem de takım arkadaşlarıyla olan iletişim.
Şimdi esasında yelkenin güzel bir avantajı var. Yelken ufak yaştan başlayıp sizin hayatınıza devam ettiğiniz sürece beraber yapabildiğiniz bir spor dalı. Belli bir yaşı yok. Yurt dışında da böyle 70 yaşında, 80 yaşında aktif olarak yelken yapan insanları görüyoruz. Ve ufak yaşta olimpik sınıflar dediğimiz ufak teknelerle başlayıp daha sonra daha büyük teknelere geçen, bu sefer ekip olarak hareket ettiğiniz, bireysel başlayıp ekip olarak hareket ettiğiniz, burada görevleri paylaştığınız, yükleri paylaştığınız bir yolculuk esasında yelken. Onun için genelde bir insanlarda Olan bir spor branşıyla ilgili olan algı şudur. Ya ben geç kaldım, çocukluktan yapmadım. Hayır, yelken tarafında esasında her yaşta dahil olabileceğiniz bir spor. Ekibin bir üyesi olabilirsiniz. Ekibin içinde aktif olarak rol oynayabilirsiniz. Online yelken platformlarında da daha da çok insanlara ulaşılabilir hale gelmiş durumda.
Pandemi sürecinde de 2020 ve 2021 yılındaki spor şenliklerinde online olarak yelken müsabakaları düzenliyoruz. Spor şenliğinde. Aslına bakarsanız pandemi sürecinde de yelkene olan ilgi arttı diyebilir miyiz? Çünkü
Evet Tamer abi, dediğin gibi esasında pandemiyle beraber yelken olsun, doğa sporları olsun bu tip daha çok hem bireysel olarak yapılabilen hem de doğanın içinde olabilen sporlara ilgi çok arttı. Sağlık çok fazla ön plana çıktı. Sağlık koşulları. Onun için genel olarak hareket etmek zaten bir hayatımızın esasında sağlıklı yaşamın bir parçası olarak hayatımıza girdi. Burada yelken biraz daha ön plana çıkıyor diyebiliriz. Bizim de gördüğümüz, en azından insanlar bu yöne doğru yöneliyor. Bence pandemi sonrasında da çok daha fazla bir ilgi olacak yelken konusunda insanlarda.
evet, ben de seninle aynı görüşteyim. Peki biraz da spor şenliği tarafındaki yarışlar tarafından bakarsak eğer yelken yarışları kaç kişi yarışıyor? Yani ben tabii ki şeyi biliyorum kaç kişinin yarıştığını, nasıl yarıştığını dışarıdan, çünkü organizasyonun içinde olduğumuz için. Genelde şöyle bir basit bir çerçeveyle bir takım kaptanı olarak, takım kaptanı derken biz aslında takım kaptanlarına bir yandan da skipper diye bir kaptan, skipper önemli kavramları da ekleyerek bir değerlendirme yapabilir misin spor şenliği yelken yarışlarına?
Doğru, evet. Hı hı. Şöyle, evet, bir kere spor şenliği, yani Koç Topluluğu Spor Şenliği bizim için her sene hevesle beklediğimiz bir organizasyon. Çünkü hem bir yandan sportif bir çalışanların birbiriyle sportif verdiği bir mücadele var. Bir yandan da çok önemli bizim için sosyalleşme alanı. Çünkü birçok farklı şirketten, grubun içindeki birçok farklı şirketten aynı spora veya hobiye gönül vermiş insanları orada bir araya geliyor. Bir kısmını zaten daha önceden belki tanıyoruz ama birçoğuyla arkadaşlarımızla yeni orada tanışıyoruz ve çok güzel bir birliktelik ve kaynaşma ortamı oluyor. Formatı olarak bakılırsa yelken yarışlarında birbiriyle eş 5 tane teknemiz var yarışlarda. Bu teknenin üzerine her takım dörder kişiden oluşacak şekilde takım oluşturuyor.
Evet.
Bu takımların içinde bu dörder kişinin de tabii ki tekne içinde farklı görevleri var. En basitinden söylemek gerekirse işte biri dümeni tutuyor, biri ana yelken dediğimiz büyük yelkeni kullanıyor, biri ön taraftaki yelkeni kullanıyor, diğeri de ön sahada yapılması gereken diğer işleri yapıyor. Esasında tam bir takım oyunu. Bunun mantığı gerçekten Tekne boyundan bağımsız olarak bir 5 metrelik tekneye de aynı takım oyunu var. 45 metrelik bir tekneye gitseniz de aynı takım oyunu var. Sadece yükler ve görevler arttığı için, pozisyonlar arttığı için ekip sayısı artıyor. Bizim Koç Şenliği'nde de böyle kompakt bir ekiple yer almamız çok güzel oluyor. Keza diğer şirketler de öyle, diğer arkadaşlarımız da öyle ve her sene giderek artıyor, ilgi ve talep artıyor. İnsanlar ekibin bir parçası oluyor, öğreniyor, o yarış atmosferini yaşıyorlar Koç Şenliği sayesinde ve bir sonraki sene daha çok insan gelmeye başlıyor. Bu yönden bence çok güzel, çok keyif aldığımız her sene bir organizasyon.
Evet. Evet. Bir de
Doğru esasında orada ben bir ufak ekleme yapayım istersen Tamer abi. Yelkende veya farklı esasında grup, takım olarak yapılan sporlarda gerçekten aynı şirkette yaptığımız gibi gündelik hayatımızda olduğu gibi proje yönetimi var. İnsanları belli görevleri var. Doğru insanları doğru rollere seçmek, orada o ekip sinerjisini oluşturmak ve o harmoniyi yakalayabilmek size esasında doğru hedefe götürüyor. Onun için de yelken bu konuda güzel bir örnek oluyor hepimiz için. Biz de bunu kendi çalışanlarımızla olan yelken takımı çalışmalarında çok güzel görüyoruz. Burada o ekip sinerjisi oluştuğu noktada gerçekten o tekne o hedefe istenildiği zamanda gidebiliyor, başarıya ulaşabiliyor. Güzelliği için hiçbir zaman için tek bir kişinin kişisel başarısı takımı birinci yapmaya yetmiyor. Ekibin ortalama başarısı esasında takımı birinci yapıyor. Aynı şekilde en zayıf halkanız esasında sizin en güçsüz olduğunuz nokta olabiliyor. Oradan dolayı da kaybedebiliyorsunuz. Onun için o harmoniyi yakalamak çok önemli.
evet. Da pandeminin başlamasından sonra tam da spor şenliği devam ederken başlamıştı Mart ayında. Biz de daha yelken yarışlarını yapamamıştık. Tamamlanmamıştı. Mayıs ayında yapacaktık yelken yarışlarını. Pandemi sebebiyle çok ani bir kararla online olarak yelken yarışlarını organize etme fırsatı bulduk. Tabii her branşta maalesef online organizasyon yapılamıyor ama şanslıyız çünkü yelken online <laughs> yarışların yapılabileceği branşlardan bir tanesi. Şimdi birçok soru alıyorum. Aslında ben tabii nasıl yapıldığını hem kendim de yarıştım hem de gördüm. Online olarak yelken nasıl yapılır diye genelde arkadaşlarımızın kafasında bir soru oluşuyor. Bu sen de katılıyorsun. Hatta geçen seneki online yarışlarda birinci oldun.
Hı hı. Evet.
Online yelken yarışlarında birinci oldun. Şimdi tekrar tebrik ederiz seni. Biraz bize online yelken yarışlarının havası ile ilgili bir görüşlerini aktarabilir misin?
Teşekkürler.
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, esasında hani online dediğimiz yani bilgisayar üzerinden yelken yarışı geçmişine biraz bakınca geçmişte de vardı. Bu çünkü bir yelkenciler için bir simülasyon programıydı. Sizin nasıl bir normalde bir hava yolu pilotu normal zamanda uçağı kullanıyor ama uçağı kullanmadığı zaman da belli melekelerini geliştirmek için, tecrübe kazanmak için, ekstra mil kazanmak için mutlaka bir simülasyonla, bir simülatörde bir zaman geçirmesi gerekiyor. Yelkende de keza öyle bir durum vardı. Pandemi dönemi ve pandeminin hemen biraz öncesinde esasında gelişen internet altyapısı, pandemiyle beraber talebin çok artması, insanların artık yan yana fiziken gelememesinden dolayı açıkçası bu online yelken simülasyonları diyeyim, simülatör diyeyim, yelken oyunu şekline döndü. Ki çok da iyi oldu. İnsanları yine bir araya getirdi. Ben bunu şöyle bakıyorum. Esasında bu iki noktada faydası var online yelken platformlarının. Birincisi gerçekten dediğim gibi işte zaten fiziken yelken yapan insanların şu anda içinde bulunduğumuz durumdan dolayı denize beraber çıkamamasından dolayı yine o şeyi kaybetmemesinden, o enerjiyi kaybetmemesinden o ihtiyacını gideriyor. Orada online yelken yarışları yaparak kendi aralarında. İkincisi de merak eden, yelkeni merak eden ve buna başlamak isteyen insanlara da bir teorik olarak bunu nasıl olacağını bir öğreten bir program oluyor. Onun için herkese öneriyorum bunu. Çok zor değil. Bunun en güzel örneğini esasında biz kendi ekibimizde gördük. Bizim ekibimizde şu anda mesela online yarışlarda, bu seneki online yarışlarda da yarışan ve çok iyi dereceler alan, kafada giden arkadaşlarımız var. Pandemiden dolayı hayatlarında hiç gerçek yelken tekne üzerine çıkamadılar. Tamamen online ortamda öğrendiler. Bir yelken eğitimi aldılar önde. Ondan sonra hiçbir yat yarışına katılamayıp ama online'da şu anda fırtına gibi esen, hepimizden daha iyi başarılı sonuçlar elde eden arkadaşlarımız var. Bunlar bence çok güzel örnek. Ben çok da seviyorum.
Evet.
Hoşuma gidiyor böyle örnekleri görünce.
Umarım yakın zamanda pandemi sonrasında sahalarda görüşürüz. Teknelerin üzerinde o arkadaşlarımız da hem yarışma fırsatı bulurlar hem de bizim ekibimize katılırlar.
Evet.
Çünkü 2015 yılından bu yana spor şenliği tarafında da baktığımızda bir yelkenci grubu oluştu. Şirketlerin içinde oluşan. Yani tüm yarışlara katılan ekipler var. Artık herkes birbirini tanımaya başladı. Dolayısıyla Spor Şenliği Yelken branşı da her geçen sene büyüyor. Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz Denizciğim. Umarım tekrar ileride sağlıklı günlerde sahalarda, yelkenlerde görüşmek üzere.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.